Ya damat, şu mangalı ben yapaydım ha.
Ya Ökkeş abi ben bunu çok iyi yaparım da bu sefer olmadı. Değil mi babacığım?
Yavaşlıktan kıvranıyık.
Ya tamam pişi babacığım pişi tamam.
Hoca Antep'te et pişiremeyen tek adam oldu.
Hey Allah! Nazlı'ya üzüldüm şimdi Feride.
Ee, geçer geçer, bir iki güne bir şeyciği kalmaz.
Ya ben dedim. Her yere gelip bir iki bir şey kaynasaydı şimdiye turup gibiydi.
He?
Ökkeş, e, bizim takım bu hafta yenildi, gümledi. Başkan ne diyor?
Ya başkanın kendine faydası olsa. Toplarız yine. Sen sıkma canını takım değil. Doktora moktora sordunuz mu neymiş?
Yo, ateşi düştü de e, heste biraz.
Ya öte gün kendine gelir. Ökkeş, bak yani takım küme düşerse yandık.
Allah korusun.
Ya, e, yönetim kurulu ne diyor?
Ya alınacak elbet tedbiri. Seçime gidilecek herhalde. Maçta bu kafalar dururken takımdan da bekleyeceğin kavu.
Ruşen, etler ne oluyor?
Geli babacığım ya bu hiç böyle tütmezdi. Ben anlamadım niye tütüyor bu.
Ben içli köfteyi getireyim de nefsimiz körelsin biraz.
Aa, Nazire'nin içli köftesi. Ökkeş yaşadı. Seninkinden sonra benimkinin yüzüne bakmayın.
Aman canım.
Hadi. Ee, Kadir yok mu?
Kadir dükkanda nöbette. Biraz geç kalacak.
Eh, Nazlı yok deyim de telaş etmesin çocuk. İşine gücüne baksın.
Davetiyeyi gördün mü? Nazlı ile Kadir seçmiş.
Ha. Bak, damatla gelin olmuşlar Feride. Bayramdı değil mi? Ha?
yirmi üç Nisan. Kaç sene geçmiş.
Ya bu böyle olmuyor ortak. Gel gidip alıp gelelim Nazlı'ya.
Ya Ökkeş onca yol geldik artık.
Ya arabaya bindik mi yarım saatte gider gelirik.
Uyudu Ökeş ama uykusu çok ağırdır.
Ya uyudu. Yani uyumasa kolundan tuttuğum gibi getiririm. Ya boşuna gideceksin. Gittiğinle kalın. İyi, otur otur otur.
Alacağın olsun ortak. Şimdiye kadar alıp gelmiştik.
Ha, hadi Ökkeş.
Hadi bir dahaki sefere, bir dahaki sefere.
Bir dahaki sefere. Ruşen! Etler ne oldu lan?
Pişi, pişi, pişi az kaldı. Pişti, pişti, tamam pişti. Pişti Allah kahretsin.
Tamam ana, tamam ben birazdan geleyim, tamam.
Kusura bakmayın biraz beklettik de.
Olsun, önemli değil.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Hah, alo. Döne ben Kadir. Nasıl hangi Kadir? Kızım Kadir abin enişten. Nazlı nasıl? Cebi kapalı da bir versene. Tamam. Tamam ben yine ararım tamam. Hamit, ben çıkayım dükkanı sen kaparsın.
Olur Kadir.
Tamam. Haydi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sorry for the trouble today.
Is it a compensation for attacking me? If it's, I have to ask for much more. I became deaf after you slapped me.
I am sorry.
What? I can't hear that thing.
I am really sorry.
It's really okay.
Nazlı.
Nico.
Nico? Sounds like a nickname.
It's a Greek version of Nicholas.
Greek version.
Yeah. The neighbor.
Hmm.
Yeah.
Hi.
Hi.
This is Zeynep, my friend.
How do you do?
Ya orası çok kalabalıklaştı. Çocuk Yunan'ı çıktı abi, iyi mi? Hadi be.
Bir sorun mu var?
Yok. Bir sorun yok.
Adımı duyunca arkanı döndün de.
Yok dönmedim de. İki saattir İngilizce konuşuyoruz. Keşke Türkçe bildiğini söyleseydin.
Sen de keşke Yunanlarla derdin olduğunu söyleseydin.
O da nereden çıktı?
Arkadaşına söylediklerinden, yüzünün asılmasından.
<laughs> Yüzüm falan asılmadı canım. Sadece şaşırdım.
Niye? Yabancı olduğunu biliyordun. Ha Yunanlı, ha İngiliz.
İkisi aynı şey değil.
Ben de bundan bahsediyorum işte.
Ya öyle demek istemedim. Ya bak benim kimseye derdim falan yok, tamam?
Ayrıca varsa da önemli değil.
Ne dedin?
Yunanları diyorum, sevmeyebilirsin. Numara yapma yeter.
Kardeşim numara falan yapmıyorum. Allah Allah ya.
Ayrıca ırkçıysan ırkçısın. Bunda gocunacak bir şey yok.
Irkçı mı? Irkçı sensin. Ya siz hepiniz böyle kalın kafalı mısınız?
Thank you. Teşekkürler, sağ ol.
Döne?
Döne mi?
Kızım ne var? Adını mı unuttun?
Ya birden döne deyince... Kadir abi Allah iyiliğini versin.
Nazlı nerede? Yukarıda mı?
Hasta Nazlı abla.
Bileyim bileyim. Uyuyor mu?
E, çok hasta. E, sen burada ne yapıyorsun?
E bir geçmiş olsun diyeyim dedim ya.
Kadir abi. Yukarı çıkma Kadir abi.
Niye?
E, çok hasta.
Ne oldu? Nesi var?
E, Ebola.
Ne?
Ya bulaşıcıymış. Virüs, virüs.
Ne virüsü ya?
Ha hepsi.
Ya döne saçmalama. Nerede odasında?
Yo Kadir abi şimdi sen hiç ilişme. Biz yarın seni ararık ararık. He.
Nazlı mı? Döne Nazlı mı diyeyim, dönmüş mü? Kadir?
Nereden dönmüş? Döne ne oluyor söylesene. Nazlı nereye gitti Memik dede?
Kahraman anlatmadı mı?
Neyi?
Nazlı evde yok. Gitti.
Nereye?
Biz de bilmeyik. Evden kaçtı.
Ökkeş'in anası tek tek elleriyle işlemiş. Kaynanamdan yadigar.
Ay. Ay pek güzelmiş.
Ben kullanmaya kıyamadım Feride. Sandık bekledi. Nazlı'ya vereyim deyim.
Hey. Gençler anlamıyor ki böyle şeylerden.
Yok, Nazlı kıymet bilir. O da belki toruna verir ileride. Kısmet. Kız olmazsa geline.
Ya. Ver.
Bu akşama niyetliydim ama kısmet değilmiş. Artık sen verin.
Kadir, hoş gelmişsin oğlum.
Hoş bulduk baba.
Kadir, ne oldu oğlum? Rengin sararmış.
Duyduklarım doğru mu kahraman amca? Nazlı gitmiş. Evi terk etmiş.
Ne demek? Kahraman?
Ökkeş, kız gitti. Yani Kadir doğru söylüyor.
Niye? Bizim kız evlenmek istemiyor. Niye? Feride, telefon çalıyor.
Ha. Telefon. Ah, Nazlı'nın telefonu. Alo Nazlı. Yok değil. Burada yok kendisi. Polis mi?
Polis mi?
Ee, peki Nazlı? Ha. Anladım. Size de hayırlı akşamlar.
Ana ne olmuş?
Feride ne oluyor söylesene.
Bu Nazlı çantasını çaldırmış da kapkaççılar yakalamışlar. Onu haber verirler.
Peki Nazlı?
O yok.
Gel gidelim, gel gidelim.
Gidemeyik.
Ne?
Burada yok. Burada değil.
Peki nerede?
Bodrum'da.
Ne? Bodrum'da mı?
Etler de pişti. Pirzola.